Dünyanın beklediği anlaşma hayata geçti. Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşması yürürlükte. Bu tarihi günde Kassam savaşçıları mevzilerinden çıktı ve silahlarıyla Gazze sokaklarında boy gösterdi. Gazze'liler kahramanlarını tezahüratla karşıladı. Ateşkes Netanyahu hükümetinde ise istifaları getirdi.
Kassam Tugayları ve direniş örgütleri kahramanca savaştı. Filistin halkı İsrail saldırılarına göğüs gerdi. Hamas geri adım atmadı ve İsrail Gazze'de ateşkes ilan etmek zorunda kaldı. Pazar günü 12.15'te uygulanmaya başlayan ateşkesin ardından 15 aydır İsrail ordusuna kök söktüren Kassam Tugayları mevzilerden çıktı. Ellerinde silahlarıyla Gazze'de gövde gösterisi yaptı. Gazze'liler Hamas savaşçılarını ellerinde Filistin bayrakları ve tezahüratlarla karşıladı. 15 ay boyunca canlarını hiçe sayarak vatandaşları için çalışan sivil savunma ekipleri de araç konvoyu yaparak ateşkesi kutladı. Ateşkesle birlikte yaşadıkları bölgeleri terk eden Gazze'liler evlerinin bulunduğu yerlere dönmeye başladı. Üç aşamalı anlaşmanın ilk kısmı Gazze şeridine insani yardımların kapsamlı şekilde uygulanmasını da içeriyor. Ateşkesin ardından Refah sınır kapısında 1000'den fazla tır Gazze'ye girmek için hazırlıklara başladı. Gazze şeridinde bunlar yaşanırken İsrail'de ise ateşkes istifa getirdi. Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir ve liderliğini yaptığı Yahudi Gücü Partisi'nin bakanları Netanyahu hükümetindeki görevlerinden istifa etti. Ben-Gvir, İsrail açısından anlaşma korkunç olduğunu söylemiş ve İsrail'in Gazze'ye yönelik 15 ayı aşkın süredir devam eden saldırılarında elde ettiği kazanımları sildiğini savunmuştu.
בלי גנץ, ונוכל לדאוג לחיילים, לשוטרים.
Ben-Gvir'in itiraz ettiği 3 aşamalı ateşkes ve esir takası anlaşmasına göre ilk 42 günde İsrailli 33 esir salınacak. Serbest bırakılacak esirlerin isim listesi her esir takası gününden bir gün önce yayınlanacak. 33 kişinin karşılığında da İsrailli cezaevlerinde tutuklu yaklaşık 1000 kişi serbest kalacak. Anlaşmanın yürürlüğe girmesinin 16. gününde Gazze'de tutuklanan diğer İsrailli esirlerin serbest bırakılmasını da kapsayan ikinci aşamaya ilişkin dolaylı müzakereler başlayacak. Ateşkes ve esir takası anlaşmasındaki ikinci ve üçüncü aşamaların ayrıntıları birinci aşamanın tamamlanmasıyla açıklanacak.